Merhabalar, ben Doktor Günsel Gülşen. İstiklal Tıp Merkezi'nde psikiyatri uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere vajinismus hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Vajinismus, vajinanın giriş kaslarında meydana gelen sürekli istemsiz kasılma anlamına gelir. Bu daha çok cinsel birleşme esnasında açığa çıkar. Bu, buna eşlik eden vücudun diğer kaslarının da kasılması, terleme, titreme gibi bulgular da vardır. Genellikle bizim gibi geleneksel ülkelerde evliliğin ilk gecesinde ortaya çıkar bu durum. E, vajinismusta bazen nadiren de olsa zorla giriş sağlanabilir ama çoğunlukla herhangi bir giriş yapılamaz. E, bu nedenle çiftlerde çok sıkıntı yaratabilir. E, vajinismusun oluşumunda e, yanlış inanışlar çok etkilidir. Özellikle kadınlarda kendi cinsel organlarının çok küçük olduğu, erkeklerin cinsel organının çok büyük olduğu veya kızlık zarının geçilmez bir duvar halinde olduğu inanışı e, bu vajinismusu e, tetikleyebilir. Vajinismus oluşumunda yaş, eğitim, sosyokültürel ve sosyoekonomik durumun herhangi bir etkisi yoktur. E, herkese görülebilir. E, vajinismus özellikle bizim gibi geleneksel ülkelerde e, cinsel hayatın direkt cinsel birleşmeyle başlaması üzerine e, daha çok rastlanır. E, Bu nedenle kişilerin cinsel yönden yanlış inanışlarının düzeltilmesi, tabuların yıkılması çok önemlidir. Bilgilendirme bu vajinismusta çok değerlidir. Vajinismus tanısı konulan çiftlerde özellikle cinsel terapi eğitimi almış bir psikiyatriste yönlenmeleri gereklidir. Çünkü cinsel terapi sonucunda yüzde yüz yüz güldürücü bir sonuç alınır. Özellikle çiftlerde bu tedavinin başvurulduğunda çiftler birlikte değerlendirilir. Genellikle yanlış inanışlar ve tabular hakkında bilgilendirme yapıldıktan sonra bile çözümlenen vakalar vardır. Eğer çözümlenmezse yaklaşık sekiz hafta kadar süren ve kesin sonuçlanan bir cinsel terapiye alınır çiftler. Vajinismusta kızlık zarı operasyonu, anestezi altında birlikte olmak, kayganlaştırıcı şeyler kullanmak veya başka yolların hiçbir yararı olmaz. Tamamen olayı daha da kronik ve sıkıntılı bir hale getirir.